Hepimiz şundan eminiz ki İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bu saldırının arkasında bir takım istihbarat servisleri var. Nereden eminiz? O, sabaha kadar anlatırım. PKK ile, YPG ile, PYD ile, SDG ile Amerika'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin bağlantısını biliyoruz. Var mı bilmeyeniniz? Yok. Bakmayın siz birilerinin gavurluğundan bu işin arkasında PKK yok demelerine. Bir başka şifre daha var. Kasım ayı. Diyor ki mesela Duran Kalkan değil mi? Duran Kalkan'ın bir açıklaması var. Kasım ayı PKK'nın kuruluş ayıdır. Biz diyor Şehitler Partisi'yiz. Aha. Şehitler Partisi. Ve Kasım ayı bol eylemli bir ay olarak geçecek. Her yerden kafa çıkaracağız. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek demeden o videoyu yayınlamak istemedik. İstemedim. Yayınlamayalım o videoyu. Ama görmüşsünüzdür, sosyal medyada dönüyor. PKK bu eylemin arkasında. Mesela diyeceksiniz ki iyi de niye o zaman bir açıklama yaptılar ve inkar yoluna gittiler? Bu çok basit. Çünkü sivillerin hedef alındığı bir terör saldırısı dünyada başka algılanır. Dünya kamuoyunda başka algılanır ve tepki toplar. Herkes bu saldırının PKK ve arkasındaki istihbarat örgütleri tarafından yapıldığını zaten biliyor. PKK Avrupa başkentlerine zorda kalmamaları için bir argüman veriyor sadece. Ama PKK yalanladı desinler diye. Hikaye bu kadar basit. Peki bizdekilere ne oluyor? Bizdekiler niye çırpınıyor PKK yapmadı, PKK yapmadı diye? Bizdekilerin amacı ne? Bunların hepsini konuşacağız. Ferahmet gelmiş. Ne verirsen elinle grubumuza hoş gelmiş. Bu arada sizden ricam beğeni yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bize katılmayı unutmayın. Bu hepimiz için çok değerli. Şimdi tüm detayları konuşmaya başlayalım. Bir son dakika gelişmemiz var. İstanbul Beyoğlu'ndaki terör saldırısına ilişkin bugün bir isim daha yakalandı. Ammar J. Bu Ammar J, bu terörist kadınla aynı evde yaşayan, ona yardım eden B isimli kişiyi Bulgaristan'a kaçırmak üzere Edirne'ye götürdüğü tespit edilen kişi. Yani bir isim daha yakalandı. Etti iki. B'nin akıbetini henüz bilmiyoruz ama emniyet, jandarma, MİT, asker, dağda, taşta her yerde bu B aranıyor. Bu B, şimdi kafanız karışmasın ama şunu söyleyeyim. Bu Taksim'de meydana gelen terör saldırısı bilinçli olarak çok karmaşık bir terör saldırısı. Karmaşık. Mesela kullanılan teröristin kimliği, uyruğu, etnik kökeni. Mesela Suriyeli bir Arap tercih etmişler. Ona yardım edenler. Zaten bu SDG dedikleri, o isim değiştirdikleri terör yapısı işte Suriye Demokratik Güçleri falan diye her etnik kökenden insanı barındıran bir terör organizasyonu. Amerika ısrarla onu terör yapılanması değil gibi göstermeye çalışıyor. Hiçbir saldırı yok ki, hiçbir terör örgütü yok ki yaptığı bir saldırının bir amacı olmasın, bir şeye hizmet etmesin. İstanbul'da, Taksim'de, İstanbul'un bir mega kent, dünya başkentlerinden bir şehrin kalbinde bombalı eylem gerçekleştireceksin ve bunun da bir amacı olmayacak. Asla böyle bir şey mümkün değil. Terör örgütü, istihbarat teşkilatları organizesiyle Taksim'de gerçekleştirilen bu saldırının bir mesajı var. Dün konuştuk. Bu mesajı biz ancak tahmin edebiliriz. Devlet nokta atışı bilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu mesajı ayaklarının altına alır, çiğner. Bundan şüpheniz olmasın. O yüzdendir ki bu saldırıyı gerçekleştiren kişinin İzlediği yol, oturduğu bank, verdiği şu poz, üzerine giydiği New York yazılı tişört, bunların hepsi hazırlıklıdır. Yani saldırıyı planlayan, bu saldırının gerçekleşmesini isteyen kendince izler bırakır. Amerika Birleşik Devletleri bu saldırının altında, arkasında planlayıcısı, azmettiricisi bunu tümüyle gizlemek istemez. Mesaj alınsın diye. Dünyanın her yerinde böyledir. Tümüyle gizlemek istemez. Ne yapar? Bir takım mesajları, bir takım şifreleri saldırıya gizler. İstihbarat birimleri, yetkililer, bu işin uzmanları o mesajı görürler. Biz o mesajı biliyoruz. Şimdi Londra yazısı, ona da New York yazısı, Londra'da da olmuştu benzer bir şey. Ona da takmışlar kafayı. Vay efendim bu kadın kaçarken, o kaçma görüntüleri var mı? Kaçarken üzerinde kamuflaj varmışmış. Sonradan biz onu işte şu şekilde başında örtüsü, ayağında kamuflaj pantolonu, onun daha net görüntüleri de var. Sonra biz onun üzerinde New York yazılı bu tişörtle görmüşmüşüz. Bu tişörtü polis giydirmişmiş. Lan yo Allah belanızı vermesin sizin ya. Kafayı yediniz ya. Vallahi kafayı yediniz ya. Türk polisi öylesine güçlü bir polis teşkilatı ki sandığımızdan daha da güçlü ve gidiyor Londra'daki o teröriste de New York tişörtü giydiriyor, öyle mi? Gençler bilmez 11 Eylül saldırısı değil. 11 Eylül saldırısına ilişkin mesela fırsatı olanlar, hatırlamayanlar, mevzuyu bilmeyenler, o günleri yaşamayanlar 11 Eylül belgeseli var. Bir girip izlesinler. Amerika'nın 11 Eylül belgeselini bir izlesinler.